Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Değerli kardeşlerim, boykotun ne kadar önemli olduğunu anlayabilmemiz için bunlardan sadece bir tane örnek vereceğiz. Mesela ARİEL deterjan ülkemizde en çok kullanılan ve sırf Türkiye'deki Müslümanlara bundan herhangi bir para kazanmasınlar diye fabrikası bile İsrail'de kurulan, İsrail'den buraya nakledilen, gemilerle ya da uçaklara bir şekilde nakledilen ve burada satışa sunulan, bol bol reklamı yapıldığı için de en çok kullanılan deterjanlardan birisi. Şimdi ARİEL nereden geliyor? İsrail'in en meşhur Cumhurbaşkanı Ariel Sharon'dan kaynaklanıyor, geliyor. Ariel Sharon kimdir? Ariel Sharon'un en büyük özelliği SABRA ve ŞATİLLA katliamını yapmış olması. Peki SABRA ve ŞATİLLA katliamını ilk defa belki de benden duyan kardeşlerimiz olacak. Daha önce duymamış olanlar olabilir. Bu bile bu meselenin ne kadar ciddi olduğunu göstermesi açısından oldukça önemli. <clears throat> 2002 yılına kadar Yahudiler aleyhine ülkemizde hemen hemen hiç ciddi ciddi diyorum, yani Hamasi'den kastetmiyoruz, sloganik değil, ciddi olarak bilgi verilmedi. Mesela 2002 yılına kadar aşağı yukarı Türkiye'de 2002 yılından sonra da bir müddet devam etti elbette. Türkiye'de ekonominin %90'ı belki de Yahudilerin elindeydi. Ve bugün deterjan da dediğimiz kozmetik sektörünün %99'u belki o Bingo Hayat grubu çıkıncaya kadar onların elindeydi. Hala %10'u belki yerli, %10 var mı onu da bilmiyorum, %5 de olabilir. Gerisi hala Yahudilerin elinde. İşte Ariel Sharon'un SABRA ve ŞATİLLA katliamında 2000 yılı öncesi, 2002 yılı öncesi hükümetler de dahil, medya dahil hepsi örttü bunların üzerine. Ben bile bu konuda çok yani duyduğum halde sağlıklı bir bilgi edinemedim. Ve bunu merak ettiğim için yani yıllarca hiçbir sağlıklı bilgi elde edinemedik. İşte bugün araştırırken, daha doğrusu bu sabah araştırırken Anadolu Ajansı'nın bizzat bu konuda haber mahiyetinde ama çok güzel dosya, herkesin okuyabileceği şekilde basit, çok az zaman alacak şekilde düzenlediğini gördük. Halbuki Anadolu Ajansı daha önceden tamamen peşkeş çekilmiş Türk Hava Yolları gibi birçok İslam düşmanı kurum ve kuruluşların, partilerin bu işten ekmek yediği, para kazandığı, gününü gün ettiği, kurban, hatta kurbanların derilerinin bile Türk Hava Kurumu dışında bir yere vermenin yasak olduğu, bunun ceza olduğu, içeri insanların atıldığı dönemlerden geçtik. Ve kurban, o ibadet, yani layık olan bu insanlar, dinsiz İslam düşmanı olan bu insanların kurban derilerini zorla insanlardan alıp Türk Hava Kurumu'na aktardıktan sonra orada genellikle içki alemleri yaptığını hepimiz biliyoruz.
İşte böyle bir kafa yapısında elbette İsrail'in pisliklerinin ortaya dökülmesini istemez. Bu hükümetin yaptığı, Cumhurbaşkanımızın daha doğrusu yaptığı en güzel çalışmalardan birisi de Anadolu Ajansı'nı olması gerektiği yere koydu. TRT'yi olması gerektiği yere koydu. Bugün TRT kanallarında öpüşme sahnesi dahil göremezsiniz. Filmlerde bile kazara yabancı filmlerde koyduğunda orayı ya örter ya geçer ya keser bir şeyler yapar. Neredeyse bir zamanların İslami kanalları sayılan Haber, Kanal 7, Haber, TV5 vesaire, TGRT bunların çok çok önüne geçti. Onlarda bile bu tür ahlaksızlıkları, sevişme sahnelerini bile görebilirsiniz. Kanal 7'de bol bol Hinduizm, yani İslam'ı Hindistan'da en çok katliam yapan, en çok düşman olan Hinduların bile bol bol reklamını görebilirsiniz. Hatta Müslüman filmlerden daha çok görürsünüz. Hatta Müslüman filmi, Hindu filmi, Hint filmi göremezsiniz. Yani istisna var mıdır bilmiyorum ama ben hiç de rastlamadım. Tamamı Hindu ve pembe aşk dedikleri şeyler düzenler. İşte sözde cemaatleşen, sözde İslamcı olanlardan çok daha ileri gitmiş, ahlaki açıdan rayına oturmuş bir TRT var elimizde. Ve habercilik anlayışında da bugün Anadolu Ajansı diye bir ajansımız var. Dünyaya şu anda Filistin'de dünyanın her yerinde tepkiler varsa bu TRT ve Anadolu Ajansı sayesindedir. Bu bilgilendirmeler sayesindedir. Yoksa diğer medyaların, dünyadaki hiçbir medya bu konuda değerlendirme yapmıyor. Bu konuda bilgilendirme yapmıyor. Hepsi İsrail taraftarı yayın yapıyor. Tamamı. Arap basını dahil, diğer İslam dünyası basını dahil, Malezya'ya varacaklar böyledir. O yüzden bir şeyle ilgili haber alırken, bir konuyla ilgili Filistin olsun kritik meselelerde devletine güvenmeyen, özellikle hala güvenmeyen bir insan yani tam bir maldır. Kur'an'ın tabiriyle tam bir sefihtir. Sefih. Sefih beyinsiz demek. Allah akıl vermiş, onu kullanmaktan aciz olacak kadar zavallı demektir. O yüzden bize özellikle gelen haberler rastgele mesela internetten, Twitter'dan, Facebook'tan, YouTube'dan bir görüntü gönderiyor. Hocam görüyor musun Tayyip Erdoğan nasıl hainmiş, şöyle yapmış, böyle yapmış. Kendi Cumhurbaşkanı'na hiç tanımadığı isimsiz kullanıcı yazıyor adam üzerinde bile. Yani şey bile yok. Bu adam tanıyor musun? Hayır diyor hocam, ilk defa görüyorum. Yani böyle bir kullanıcıyı. Zaten kullanıcı adı da isimsiz kullanıcı. Peki tanımadığın birisinden, yani dünyanın, Filistin'in bile, dünya devletlerinin, hatta düşmanlarımızın bile takdir ettiği Putin'in bile dünyada bir tane gerçek devlet adam varsa o da Tayyip Erdoğan'dır. Ben imzasız hiçbir anlaşmaya güvenmem. İmzalıya da güvenmem ama diyor hani imzasız hiç güvenmem. Sadece Tayyip Erdoğan'ın sözleri hariç. O söz verdiği zaman yeterli benim için diyor. İmzayı sonra da atarız diyor. Ki Putin İslam dostu birisi değil, tam tersine İslam düşmandır. Hala katliamlar yapan birisidir. Düşmanların bile takdir ettiği bir cumhurbaşkanımızı kendisi el altından yayılan yalan haberlerle onu yıpratmaya çalışacak kadar alçalan insanlara biz bazen milli görüşçü diyoruz. Aslında İsrail görüştür o. Bazen de ne diyoruz?
Kemalist diyoruz. Yani komünistler, sosyalistler bile bu konuda artık biraz daha geriden nal toplayarak geliyor. Bugün en azılı Cumhurbaşkanımızın düşmanları şu İsrail'i görüşlülerle Kemalistlerdir. Bunun yanında zavallı kendini dindar gören, bir cemaate müntesip gören, İslamcı gören ama Tayyip Erdoğan eleştirmeye de dinin bir vecibesi olarak görecek kadar cahillerimiz maalesef var. Şimdi bu haberi ben aslında özet çizecektim altına bazı yerlere, onları aktaracaktım, not alacaktım. Ama haberin tamamının önemli olduğunu görünce kısaca size okuyacağım. Bundan sonra da ARİEL kullanan ahiret hesabını kendisi versin, verebiliyorsa tabii. 40 yıldır hesabı sorulmayan katliam. SABRA ve ŞATİLLA. 40 yıl dediği ne zaman? 2022'de yayınlanmış, yani 41. yıl olmuş. Lübnan'ın başkenti Beyrut'ta. Bakın Lübnan'da bir de şeyde de değil, Filistin'de de değil. İşgalci İsrail ordusunun himayesinde, yani onlar her planları hepsini onlar yapıyor, teçhizatını, silahını hepsini onlar veriyor. Aşırı sağcı Hristiyan falanjist milislerin, bunlar tek tek açıklamayacağız çünkü uzatmak istemiyoruz. 3000'den fazla savunmasız, bakın 3000'den fazla savunmasız insanın canına kıydı. 2 gün içinde, işte 3 gün içinde, 3 gün boyunca çünkü katliam yapıyorlar. İnsanın canına kıydığı SABRA ve ŞATİLLA katliamının üzerinden 40 yıl geçti. Ve bunlar tamamı tabii Filistinliler, bu öldürülenler, şehit edilenler. Beyrut. İsrail'in 14 Mayıs 1948'de işgal ettiği, İsrail'in resmi kuruluş tarihidir bu. Bakın oradan başlıyor haber. Çok harika bir taktik yani. İlk önce İsrail'in işgal tarihini beyinlerimizi kazıyor. Bundan nefret edeceksiniz. İsrail'den nefret etmeyen bir insanın imanı tam olmaz. Vallahi de gece gündüz namaz kılsa, bayram günleri hariç sürekli oruç tutsa bu adam, sürekli hatimler indirse bu adamın Allah katında hiçbir değeri yoktur. İsrail'e bir adam nefret edemiyorsa, çünkü Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'in sahih hadisidir. Buyuruyor ki Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem, men ahabbe lillah, Allah için severse, kim Allah için severse, Filistinli kardeşlerimiz Müslümandır, kardeşimizdir. Onları Allah için seveceğiz. Hele hele böyle günlerde, kritik günlerde eleştiren bir insan hain oğlu haindir. Filistinler yok toprak satmıştı da yok efendim Hamas o boru roketlerle bir sürü Filistin'in öldürülmesine sebep olmuştu da diyen, o dilini uzatan, İsrail ağzı kullananların tamamı, yani ne kadar dindar görünürse Allah katında hiçbir şeysi yoktur. Çünkü Rabbimiz ya eyyühellezine la tettehizul yehude ve nasara evliya. Ey iman edenler, Yahudiler ve Hristiyanlar sakın dostlar edinmeyin. Ve men yetevellehum minkum fe innehum minhum. Sizden kim onları dost edinirse, onlara arka çıkarsa, onları haklı gösterecek, Filistin karşıdaki Müslüman kardeşlerini yıpratırsa vesaire, onlar o Filistin'e en çok sahip çıkan, mücadele eden, gece bile uyumayan bir cumhurbaşkanımıza dil uzatırsa İsrail'e destek çıkmış olur, onlara tevellide bulunmuş olur, velayet vermiş olur ve bu kimse ve men yetevellehum minkum. İsrail'e dolaylı ya da direkt arka çıkan kimse ya da Hristiyanlara, Amerika'ya fe innehu minhum, o onlardandır artık. Yani Müslümanlıkla ilişkisi kalmamıştır. Kıldığı namazlar falan onu artık Müslüman yapmaz buyuruyor.
Ve ebgada lillahi. Men ahabbe lillahi, Allah için sevecek. Allah kimi seveceğimizi bize öğretmiş. İnneme veliyukumullah ve resulü vellezine amenu. Sizin gerçek dostunuz, tutacağınız taraf Allah, Resulü ve müminlerin tarafıdır buyuruyor. Ve ebgada lillahi, ve Allah için buğz ederse, nefret ederse, iman hem sevmek hem de nefret etmekle dengelenir. Bir insan ben herkese her şeyi seviyorum diyorsa bu adam Müslüman değildir. Müslümanlık terazinin iki şeysi gibidir. İki kanadı vardır. İki kefesi vardır. Bir tarafında sevgi olacak, bir tarafında nefret, ikisi dengeli olacak. Dolayısıyla Filistinleri sevdiğimiz kadar İsraillilerden de, işgalcilerden de, Amerikalılardan da, yüzsüz batıdan da nefret etmek zorundayız. Bizim Müslümanlığımızın gereği budur. Ve a'ta lillahi, ve Allah için verirse, Filistinlere sürekli yardımı olursa, düzenli olarak tabii ki bir defa 10 lira mesajdan atmış, tamam benim işim bitti, yardım ettim değil. O insanlar her gün aç, her gün susuz, her gün yardım ihtiyacı var ve biz de fırsat buldukça 5 lira, 10 lira, 20 lira gücümüze göre, herkes gücüne göre mesuldür. Onu göndermeye devam edecek. Ve a'ta lillahi, Allah için verecek. Ve mena'a lillahi, Allah için de vermeyecek. İsraillere vermeyecek. ARİEL alarak vermeyecek. Onlara desteklemeyecek. Onlara mani olacak ayrıca diyor. Ve mena'a, ilk önce kendisine mani olacak onlara vermemek için. Sonra da alanları uyaracak. Onlara engel olmaya çalışacak. Gerekirse bu konuda organize olacak, dernekler kuracak, gruplar kuracak, mücadele edecek. Bunun adına cihat diyoruz. O yüzden İsrail'in kuruluş tarihini bileceğiz ve İsrail'den yok olana kadar nefretimiz sürecek. Amerika'dan nefret edeceğiz, yıkılıncaya kadar bu nefretimiz sürecek. Bu imanımızın gereğidir. Bazı hataların telafisi olmaz çünkü bunlar ihanettir. İhanetin telafisi olmaz. Kendi eşini başka erkeğin altında yakalayan bir adam, ya olmuş bir yanlış yapmış zaten tövbe etti ben affettim diyorsa o erkek de değildir, insan da değildir. Çünkü ihanetin telafisi olmaz. İsrail ki işgalle beraber bir ihanettir, vahşettir. Amerika'nınki bu işgalcilere açıktan katliama destek verdiği için ihanettir. Artık onlara yıkılana kadar bizim için nefretimiz ve mücadelemiz devam etmek zorundadır. İsrail'in 14 Mayıs 1948'de işgal ettiği Filistin topraklarında bağımsızlığını ilan etmesinin ardından zorunlu göçe tabi tutularak Lübnan'a sığınan Filistinli mülteciler. Filistin kısmına dikkat ediyoruz. Mülteciler, bir de sığınmacı bunlar. Bunlar da kim? Tamamı hemen hemen yaşlı kadınlar veya kadınlar ve çocuklar. İçinde belki sakat, yaşlı, efendim erkekler de vardı ama çoğunluk kadınlar ve çocuklar. 16 Eylül 1982'de, bu tarihi de unutmuyoruz. 16 Eylül bizim genel okulların açılış tarihine yakındır bu. 1982'de, 12 Eylül 1982'de de bizde Kenan Evren askeri darbe yapmıştı. Ondan 4 gün sonra aklınızda kalsın diye. Kenan Evren de zaten tabiri caizse İsrail kafasında olduğu için, Yahudi kafasında olduğu için oradan da aklımıza gelebilir. 4 gün sonra İsrail'in yaptırdığı yeni bir saldırıya maruz kaldı.
Nedir? İsrail işgal projesinin ortaya çıktığı günden beri acı üzerine acı yaşayan Filistinler, Lübnanlı aşırı sağcı Hristiyan milislerin 3 gün süren kanlı baskında kadın ve çocuk binlerce kayıp verdi. Sadece 23 kişi kurtuluyor bundan. Onlar da büyük ihtimalle ölü diye bıraktılar. Yaralı bir şekilde kurtuldular. Gelecek şimdi hesabı. Lübnan ve Orta Doğu'nun modern tarihindeki toplumsal hafızada acı bir iz bırakan katliamın failleri adalete teslim edilmedi ve bugüne kadar kimseden hesap sorulamadı. İsrail Savunma Bakanı Sharon, Ariel Sharon işte bu. O zaman Savunma Bakanı katliamı yaptığında suçlu bulunmuştu. Başlık bu. Lübnan Hristiyan Ketaib Partisi lideri Beşir Cemayel'in Cumhurbaşkanı seçilmesinden kısa süre sonra uğradığı suikast sonucu hayatını kaybetmesini gerekçe gösteren Hristiyan falanjist milisler, yani Yahudiler ilk önce bu adamı öldürtüyorlar, Cumhurbaşkanlarını Hristiyanlardan seçilmiş. Sonra da bunu Müslümanların üzerine atarak, yani o Filistin kamptaki adamlar kamptan çıkamıyor zaten, yasak kamp. Yani hayatında ben bu ülkede çoğunun kamp gördüğünü düşünmüyorum, sanmıyorum. Ancak yurt dışına gidip onları da gösterilmezler kolay kolay. Ben Sudan'da yaşarken orada değil yaşadım. Oradan evlendiğim için. Cebel Evliya diye bir yer vardı. Orada toplama kampı vardı. Eşimin ailesini, kayıp ailesini araştırırken o kampa kaçak girmiştik. Yani izinli de giremiyorsunuz çünkü. Sudan'da bu şerifler çok emniyet çok güçlü değildi o zamanlar. Hala değil. Orada gördüm insanlar nasıl yaşadı. Oradan çıkamıyorlar. Giriş çıkış yasak. Ve sadece kağıtlardan, eskiyen elbiselerinden bir çubuğun ucuna bir ağaç dalının, o da ağaç dalı bile yok orada, ağaç bile yok. Nereden buluyorlarsa dışarıdan. O dalın üzerine eski bir bezi geçirerek onu gölge yapmaya çalışıyorlar. Dikiyorlar yere. Çünkü tamamen çöl gibi kurak bir yerde. Onun altında gölgelemeye çalışıyorlar gündüz. Gece de Allah'tan kış olmadığı için orada bir şekilde hayatta kalmaya çalışıyorlar. Çoğu da sağlıksız şeylerden dolayı bu yüzden ölüyordu. Sudan gibi üstelik bunlara önem vermeye çalışan bir yerde düşünün. Burada da dolayısıyla açlıkla mücadele eden bu Filistin mültecilerin oradan kalkıp da ta şeyin başındaki kaçak göçek çıkacak Lübnan'ın Cumhurbaşkanı öldürmesi mümkün değil. Zaten hiç kimse de böyle bir iddiada bulunmuyor. İsrail'de o dönemde Savunma Bakanı olan Ariel Sharon'un yönettiği, yani projesinin her şeyi bir yıl boyunca onlar yapıyorlar. 3 gün süren saldırılarda 3000'den fazla savunmasız Filistinli mülteci katledildi. Tabii kimyasal silahlar falan gelecek. Çoğunluğu yaşlı, kadın ve çocuklardan oluşan Filistinli mülteciler, milislerin kullandığı ağır silah ve bombaların yanı sıra balta ve kesici aletleri vahşice öldürür. Baltayla öldürüyorlar, düşünebiliyor musunuz? Ve bundan hala Türkiye'deki Müslümanların haberi yok. Dünya Müslümanlarının haberi yok. Dünya insanının haberi yok. Katliamın ardından Birleşmiş Milletler 16 Aralık 1982'de, yani bundan tam 2-3 ay sonra, 16 Eylül'den düşünün, 16 Ekim, 16 Kasım, 16 Aralık, 3 ay sonra yaşananları kınayarak Birleşmiş Milletler 3 ay sonra kınıyor. Bu da mecbur kalıyor belli. Bunun bir soykırım olduğunu ilan etmişti. Ancak katliama dair hala hiçbir yargılama ve ceza işlemi gerçekleştirilmedi. Sadece kınamış, o kadar. İsrail'in katliamı araştırmak üzere kurmak zorunda kaldığı komisyon Şubat 1983'te, aradan baya bir zaman daha geçiyor, dikkat edersek 5-6'ya geçiyor. Yayımladığı raporda Sharon'u katliamın sorumluları arasında gösterdi. Savunma Bakanı o zamanki. Lübnan'ın başkenti Beyrut'un batısında yaklaşık 1 kilometreye sıkışan, 1 kilometreye sıkıştırılmış bu şey, kamp. 1 kilometre kareye yani. SABRA ve ŞATİLLA kampları resmi olmayan verilere göre bu dönemde hala yani 12 bin Filistin mülteci ev sahipliği yapıyor. Hala diyor. SABRA ve ŞATİLLA katliamından sağ kurtulan 23 kişi 2001'de İsrail Başbakanı. O zaman başbakan olmuş bir de bu adam. Yani Birleşmiş Milletler'in kınadığı bir adam savunma bakanı, savunma bakanı da istifa etmediği gibi daha sonra başbakan oluyor. Daha sonra cumhurbaşkanı oluyor. Hayatı boyunca da o makamda kalmaya devam ediyor. 2014'te de çok zorlu bir ölümle, bir yıldan daha fazla, kaç yıl sürdü bilmiyorum. Aynı Ecevit gibi bitkisel hayatta böyle çeke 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 geberdi gitti. Ariel Sharon aleyhinde insanlık suçu işlediği gerekçesiyle 18 Haziran 2001'de, 20 yıl sonra yani, Belçika'da dava açtı. ABD ve İsrail'in baskıları nedeniyle, şu iki yüzlülüğünü görün bakın, şu okuyacağım satırlar Batı'nın Belçika gibi en demokrat görünen bir ülkenin ne kadar ikiyüzlü olduğunu görün Müslümanlar karşı. ABD ve İsrail'in baskıları nedeniyle Belçika'da bir saniye. Belçika bu davanın açılmasına imkan veren yasayı değiştirmek zorunda kaldı ve 15 Mayıs 2022'de dava yetkisizlik nedeniyle düştü. Dava düşmeden önce katliamın başrolünde Falangist Lübnan güçlerinin liderlerinden. Yani ilk önce kanunu değiştiriyorlar, sonra da davayı düşürüyorlar. Düşünebiliyor musunuz? 200. Ebu Eli Ubeyka Sharon aleyhinde şahitlik yapacağını ilan etmesinden birkaç gün sonra Beyrut'ta aracına konulan bombanın patlaması sonucu öldürülmüştü. Katliamdan sorumlu tutulan Sharon hakkında herhangi bir dava açılıp hesap sorulmadan Ocak 2004'te öldü. Aşağıdaki bilgiler de önemli. Bunları kendiniz okuyabilirsiniz.